Duvarlara yazıyorum. Eşeği kaybettim. Erhan eşeğini kaybettim. Şimdi buldum. Bu sene ne olduysa buna. Koyunları da sahip çıkmıyor. Baksana koyunlar nerede? Ben eşeği nereden aldım geldim. Ta bu derelerin ağzından aldım geldim. Neyse. Görüyorsunuz güzel Iğdır'ımı. Her tarafı kar. Ama kendi Iğdır'da daha yağmamış. Mecburi bu bozkırlarda mor koyunlarımızı otlamaya, otlatmaya devam ediyoruz. İnşallah birkaç gün sonra bir oraya da yağar, biz de kurtuluruz artık. Artık çöller de bizden kurtulsun. Eşeği buldum. Bu arkamdaki de küçük sıpası. Bu kaçar da kurt geldiğinde sıpa kaçamaz. Sıpa tehlikeli biraz. Ufak ya, daha çifte mifte atamaz, o yüzden kurtlar boğar bunu. Maalesef çok soğuk şu an. Biraz rüzgar var. Kar soğuğu vuruyor aşağı doğru. Ben de şu an çimene gidiyorum. Yoksa koyunlar hepsi aç kalacak bu kırlarda. Baksanıza bozkır. Hiçbir şey yok. Ben de eşeğe bindim. Gidiyorum, tabanlarım ağrıdı bu eşeği aramaktan sabahtan beri. Şimdi hayvanlarıma az kaldım. Sulayacağım, oradan da çimene geçeceğim. Ay, çok aşırı soğuk. Kadife.